Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Saba Televizyon'da ses ayarları nasıl yapılır, sesin nasıl açılabileceğini de bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktaracağız. Öncelikle Saba TV kumandanızdaki mute tuşuna basarak, yani mute yazan tuşa basarak televizyonunuzun sesini kapatıp açabiliyorsunuz. Yani ses ayarlarını aslında kumandadaki artı eksi tuşlarıyla ya da mute yazan mute tuşuna basarak kolaylıkla yapılandırabilirsiniz. Sesi açmak istiyorsanız artı butona, kısmak istiyorsanız eksi butona basıyorsunuz. Eğer harici bir şey bağladıysanız ve sesin oradan çıkmasını istiyorsanız kumandanızdan menüden görüntü ve ses seçeneğini tıkladığınızda ses ayarlarına geçiyorsunuz ve buradan sesin nereden çıkmasını istiyorsanız o girişi seçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.